Bugün çok heyecanlıyız fakülte olarak. E, Kiraz'da yine yine yeni bir hizmet alanı e, hem Kiraz'a hizmet edecek, e, hem fakültemize hizmet edecek, hem de birazdan belediye başkanımızın da vereceği bilgi doğrultusunda aslında Türkiye'de ilklerden biri oluyor. Çünkü e, sokak hayvanı demek istemiyorum. Sahipsiz hayvanları rehabilitasyon merkezleri Türkiye'de çok sınırlı sayıda, birçok birçok belediyede e, şu an bulunmazken Kiraz Belediye'miz e, bunu hizmet olarak kazandırmış durumda. Ben burada kendi kazanımlarımızdan bahsetmek istiyorum. Fakültemiz yapılanması devam ediyor. Her geçen gün alanlarımız artıyor. Ee, bu merkez sayesinde belediyeyle yapacağımız protokol doğrultusunda klinik bilimleri derslerimizi burada yapmaya çalışacağız. Bize gelen hayvanların teşhis, tedavi ve rehabilitasyon kısmı burada yapıp bitirilecek. Böylece öğrencilerimizin klinik bilimler açısından da e, herhangi bir sıkıntısı kalmayacağını düşünüyoruz.
Aslında beş yıl önce başlayan serüvenin bir parçasıydı bu projemiz. Dokuz Eylül Üniversitesi ile görüşmelere başladığımızda Nüket Hocam bize en büyük desteği sağlamıştı ve Kiraz'ı bir hayvan üssü haline getireceğiz demiştik. Bu da onlardan bir tanesi aslında. Bu bir başlangıç aşamasıydı ve kimsesiz, sahipsiz olan hayvanlarımıza da bakmamız gerektiğini düşünüyorduk. Bununla ilgili çok güzel bir alanda, çok güzel bir projeyle siz Kirazlı hemşehrilerimize ve sokak hayvanlarımıza güzel bir alan oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Geliştirerek de devam edeceğiz. Yaklaşık otuz bin metrekare alanda kurulu olan geçici hayvan barınağımız ve rehabilitasyon merkezimizin yaklaşık dokuz yüz elli bir bin e, metrekaresi kapalı alandan oluşmakta ve yaklaşık yüz elli tane sokak hayvanımızın birebir de alabileceğimiz özel e, alanlarda bakımı sağlanacak ve açık alanda onların doğal yaşam alanlarını oluşturabileceğimiz geniş bir alana sahip sosyal tesisimiz haline gelecek. Güzel bir proje oldu bizler için. Sokak hayvanlarını çok seven biriyim ki Nüket Hocam da aynı şekilde öyle. Biz o canlarımızın sahipsiz kalmasını istemiyoruz. Sokakta vurulsunlar istemiyoruz. Sokakta farklı şeylere maruz kalsın istemiyoruz ve bu canlarımıza burada en iyi şekilde bakacağımızın sözünü veriyoruz.
Bugün hep birlikte inşallah Geçici Hayvan Bakım Evi Rehabilitasyon Merkezimizin daha önce temelini atmıştık burada yine hep birlikte. Bugün açılışını gerçekleştireceğiz. Bizler Sayın Başkanımızın da söylediği gibi sadece hayvancılık üssü derken buradaki küçükbaş, büyükbaş hayvan sayısı ve e, üretilen e, ürün anlamında değil, aynı zamanda bölgede belki de hatta Türkiye'de hayvanlara bugüne kadar en fazla kıymet veren, değer gösteren ve bundan sonra da bunun üzerine koyarak en çok onları baş tacı eden, eden ilçelerin başında geleceğimize inandığımız için de hayvancılık üssü olarak değerlendiriyoruz. İnşallah bizlere emanet olan bu hayvanlarımızı her zaman sokaktan Zor durumda kalan, hasta, bakıma muhtaç hayvanlarımızı alıp en güzel şekilde burada Dokuz Eylül Üniversitemizin çok kıymetli veterinerleriyle beraber, hekimler, hocalarımızla beraber bakıp, rehabilite edip ondan sonra tekrardan doğal ortamlarına salmayı düşünüyoruz.
Biz bir öykü yazmaya e, hazırlandık, hedefledik ve başladık. Kiraz'daki öykümüz de yine veterinerlik fakültemizle başladı. Belediye başkanımız, başkanımız yepyeni binasını fakülte yapmak üzere bize vermeyi önerdi. Biz de memnuniyetle kabul ettik. Bu ilk aşamaydı. Sonra Kiraz'da veterinerlik fakültesi kurulma fikrini kabul ettirmeye çalıştık. Bu ikinci aşamaydı öykümüzün. Onu da yaptık. Çünkü Türkiye'deki özellikle büyükbaş hayvancılığın önemli bir kısmı Kiraz'da yapılmaktaydı. Ve veteriner fakülteleri için adeta açık bir laboratuvar gibiydi. Sonra üçüncü aşama fakültemizi hızlıca öğretime açma, öğretim üyelerini tamamlama ve öğrencilerimizin gelmesini sağlamaktı. Bunu da başardık. Çok kıymetli öğretim üyelerimiz oldu. Çok sevgili, çok değerli öğrencilerimiz oldu. Tabii bunları burada tutmak, mutlu etmek, başarılı kılmak başka bir aşamaydı. O noktada çok değerli Kiraz halkının ve bürokratlarının çok kıymetli katkıları oldu. Kendi evlatları gibi sahip çıktılar. İşte öğretmen evimiz yurt halinde kullanıldı bir dönem. Belediye tüm imkanlarını kullandı. Kiraz'ın çok değerli insanları, aileleri kendi evlatları gibi öğrencilerimize sahip çıktı. Dolayısıyla e, şu anda Türkiye'nin en önde gelen veterinerlik fakültelerinden birisi olarak en üst sıralardan öğrenci almaya başladık. Ama tabii bizim hedefimiz bu değildi. Sadece bir fakülte olarak kalmak değildi. Bir hayvancılık üssü haline gelmekti. Tabii bunu hastanesiyle, laboratuvarlarıyla, klinikleriyle ve tabii ki çok önemli bir e, katkısı ve tamamlayıcı unsuru olan geçici hayvan barınağı ve rehabilitasyon merkeziyle bütünleştirmek durumundaydık. İşte onun da önemli bir adımını bugün burada atıyoruz. Tabii bu yapıları yapmak bitmiyor. Bunun içini doldurmak, işleyişini sağlamak gerekiyor. İşte orada da bizim üniversitemiz ve fakültemiz devreye giriyor. Yine çok kıymetli hocalarımız bu sahipsiz hayvanlarımızın bakımını, kısırlaştırılmasını, tedavilerini, onlara gereken her türlü desteği hem de ücretsiz olarak, çünkü iki kamu kurumu arasında yapılan bir işbirliği gereği olduğu için ücretsiz olarak bu değerli hizmetleri verecekler. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz ve bu anlamlı işbirliğinin bir sembolü, bir hediyesi olarak da Sayın Rektörümüz, Sayın Başkanımız Salih Özçınar Kutlu'ya Dokuz Eylül Üniversitesi'nin kıymetli hocaları tarafından üretilen el yapımı bir seramik rölyefi takdim edecekler.
Çekiyorum efendim. Çok güzel. Bir de buradayız.
Mesela bu daha önceden fakültemizde yapılmış olan ayağı kırık bir hayvandı. Şimdi koşabiliyor.
Şu anda platin var ama biz bandajını falan aldık. Şu an yürüyebiliyor. Önümüzdeki ay platin de alacağız. Şu an sağlıklı. Ve sahiplendirdik öğrencilerimiz.
dokuz Eylül'ün ilk hastalarından yani, değil mi veterinerlik?
Evet. Evet, ilk hastalar.
Sahiplendiler de. O çok önemli.
Tabii tabii öğrencimiz,
Yani
Öğrencilerimiz sahipleniyor hocam bu
öğrencilerimiz sahip.
sahiplenilmesi
konuda.
Nasıl sahiplendiriyorsunuz efendim?
çağrısında bir kez daha bulunuyoruz.
Dokuz Eylül Üniversitesi'nin öğrencileri, veteriner fakültesi öğrencileri şu anda elinde bir kedi.
Tam geçen sene bu erkek hayvan daha küçüktü. Ee, fakültemize getirdiler kastrasyon için. Biz fakültemizde
Şöyle
Kısırlaştırmak için hocam.
hocalarımızın nezaretinde bizzat öğrenciler olarak bunu orşidektomi operasyonu
gösterelim.
Hocam
yaptık.
Tarık öğrencimiz kedimizin hem tedavisini yapmış hem sahiplenmiş. Sahiplenmek isteyenlere de güzel bir örnek oluşturmuş. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Deminki e, açılışta hani bizim müjdelerimiz arka arkaya gelecek bitmez demiştim. İki tanesini şimdi paylaşayım, merak etmişsinizdir. Hani çok uzun zaman geçti ya. <laughs> Bir tanesi İnşallah kardiyo anjiyo ünitesi kuracağız yapılan hastanede ve Dokuz Eylül Üniversitesi'ne devredilecek. Biz işletmiş olacağız onu. Onun hemen hızlıca planlamasını yaptık. Diğeri de Tarım Bakanlığımız, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün burada temsilcisi var. Onun da katkılarıyla demin ziyaret ettiğimiz binayı idari bina olarak başka bir yere taşıyıp o bina ve etrafında hayvan hastanesi olarak yapmaya başlayacağız. İnşallah bir dahaki sefere de hem anjiyo merkezimizi hem de hayvan hastanemizi açmaya geleceğiz. Ben katkıları, destekleri için çok teşekkür ediyorum. Ülkemize, milletimize, bundan faydalanacak herkese ve tabii ki Kiraz'ımıza hayırlar, uğurlar getirsin diyorum.
on yıl kadar kısa bir süre önce diyeyim, babamı kaybetmiştim. Ee, aslında o adaydı. Ben onun yerine devam etme e, hissinde devam ettim. Yani cümleleri bir de zor toparlıyorum. Ve ben babamı kalp krizinden kaybettim. Bu küçük Menderes Havzası'nı birçok hocamız belki biliyordur. Ee, yaklaşık Torbalı'dan bu tarafa sekiz yüz bin nüfusa hitap eder ama e, maalesef ki hani birçok imkansızlıklardan biz bu hastanemize, anjiyo merkezimize ya da kalp doktorumuzu bir şekilde getiremedik.
yedi yıldır da büyükşehirin engellemesiyle karşılaşıyorum ki devlet hastanemi yapamıyorum, kamu yararı yoktur ibaresiyle bize dönüyor. Ee, çok şükür ki temelini attık, hastanemizde de başlıyoruz. Ben hemen hocama zaten buradan e, söylediğimde de ben gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Bugüne kadar iki güçlü kadının neler yapabileceğini aslında bu havzaya kanıtlamış olduk. Kadın isterse her şeyi yapar ama ikisi de güçlüyse çok şeyi başarır. Hocama bugün dedim anjiyo merkezini, sağ olsun tamam dedi. Biz de yeri yapıyoruz, hocamıza hibe ediyoruz inşallah. altı ay gibi kısa bir sürede hiçbir kız evladının acılar içerisinde babasını ya da ailesini kaybetmesini ben artık istemiyorum. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Üniversitemizin değerli akademisyenlerinin dokunuşları devam ediyor. Dün Sağlık Bilimleri Enstitümüzün müdürü ve hocalarımız buradaydı. Ee, yaklaşık yüz tane kadınımıza e, on çeşit kadar eğitim verdiler. Bir sonra ikincisini de yapacaklar. Uygulamaları gösterecekler, bilgilendirmeleri yaptılar. Ee, katılım da çok yüksekti. Çok memnun da kaldıklarını kendilerinden öğrendik. Ee, hem hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz, hem de sizlere tekrar hem katılımınız için teşekkür ediyoruz, hem de hayırlı olsun diyoruz.